Teşekkürler Pelin. Senin de bahsettiğin gibi gıda fiyatlarını konuşacağız. Bayrampaşa halindeyiz. Yanımda Türkiye Halciler Federasyonu Başkan Yardımcısı Sedat TOKTÜRK var. Evet, sizinle daha önce öncesinde konuştuk aslında fiyatları. Bazı ürünler hale bile gelmiyor dediniz. Biraz anlatır mısınız bu fiyatların etkisi önümüzdeki ay ne olacak?
Evet, iyi yayınlar diliyorum ben de. Ee, zaten geçen ay da bahsettiğim gibi e, Ocak ayının da aşağı yukarı e, düşündüğümüz gibi seyrediyor fiyatlar. Da bunun bir takım faktörleri var. En temel faktör e, şu anda üretimin en az olduğu, arzın en düşük olduğu bir dönemdeyiz. Bunun en büyük nedenlerinden birisi e, Türkiye'deki iklim koşulları e, ve üretim alanının, bilhassa sera ürünleri için söylüyorum, Antalya bölgesiyle kısıtlı olması. Yani şöyle bir yanlış anlaşılma olmasını isterim. Ee, bazı ürünler, o fiyatların yüksek olduğu ürünler, onları birazdan sayabiliriz.
Mı? Patlıcan elli dört, dolmalık biber yüzde elli dört, salatalık yüzde kırk beş, kabak kırk bir, domates yüzde otuz iki artmış.
Tabii tabii yani tabii tabii evet. Evet. Evet.
Hatta siz yayın öncesinde e, patlıcanın işte kabağın o kadar pahalı olduğunu ve hale bile gelmediğini söylediniz.
Evet, hayır. Tabii şu var, yani bu ürünlerin şu anda İstanbul'da, yani bu tüketim hali burası. Yani İstanbul'da hale gelişleri son derece az, son derece düşük seyrediyor. Çünkü belli bir yerde üretiliyor, üretim az, talep var ama bu oranda fiyatlar yüksek. Ben bugün yerindeki fiyatları Antalya e, Kumluca yöresindeki hal çıkış fiyatlarına baktım. İnanınız çok büyük fark yok. Burası bir tüketim hali. Bunun en büyük nedeni şu. Tekrarlıyorum. Bu ürünler yüzde yüz sera ürünleri. Bir kere sera ürünlerinin üretimiyle ilgili çok özel koşulları var ve bununla ilgili bilhassa ısı, bilhassa ışık, bu iki faktör üretimle ilgili arzı düşürüyor. Tabii bir başka gerçeğimiz daha var. Yani bundan da bunu da söylemek zorundayız. Bu ürünlerin üretimiyle ilgili tohumdan gübreye, ilaçtan e, ambalaja kadar ve nakliyeye kadar çok geniş bir skalada girdi maliyetleri çok yükseldi. Ve gerçekten de girdi maliyetlerinin yükselişiyle birlikte artık üretici bu ürünleri üretirken çok büyük bir zorluk içinde ve bu ürünlerin gerçekten de şu anda Bir sonraki seneye de bir üretim e, kapasitesiyle de e, elde edilmesi lazım. Eğer burada doğru fiyatları bulamazsak üretimle ilgili dengemiz bozulabilir.
Sedat Bey, şunu da soracağım şimdi. Enerji maliyetleri dedik, akaryakıt maliyetleri de oldukça arttı. Şimdi geçen hafta Antalya'ya kar yağdı, hem soğuk hava koşulları hem bu e, maliyet artışları önümüzdeki aya nasıl yansıyacak? Mesela halde e, bu, bulamayacağımız ürünler veya pazara giremeyecek ürünler olacak mı?
Hayır şu, ay şu var. Şimdi e, halde her ürün bulunur. Orada bir sıkıntı olmaz. Ama e, fiyatın tüketicimiz tarafından satın alınabilecek düzeyde olması lazım. Ben şu anda bu fiyatları normal karşılamıyorum. Bu zaten.
Çok kısa hangi ürünler olabilir? Sonra da bitirelim.
Ya şu var. Ya örnek veriyorum. En çok böyle gündeme geliyor. Ee, işte diyelim ki fasulye. Ya fasulye üretimi seralarda en zor üretimdir. Hani şu anda başka bir şey daha var. Yani bunu da söylemek zorundayım. Aslında bütün yayınlarda söylüyorum. Ya bizim geleneksel kış ürünlerimiz var. Biliyorum onlar da biraz sorunlu. Onların da üretimi düştü. Çünkü kar yağdı, ya- yağış var, şu var, var. Ama toprak ürünleri, yani ne bileyim ıspanaktı, pırasaydı, karnabahardı, e, şu, bu tür ürünlerin de semizotuydu. Bunlar nispeten, evet bunlarda da yükseliş var. Ama bunlar bir fasulye, kabak, patlıcan gibi değil. Bunları tercih edebiliriz. Biraz sabretmek lazım ama ben Mart ayının e, geçmesini bekliyorum. Nisan ayına kadar e, sera ürünlerinde e, evet bir düşüş olabilir ama bu düşüş e, bizim beklediğimiz çok düzeyde olmaz.
Çok teşekkürler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, Pelin Bayrampaşa halinden aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Cemre Nur Karaca aktardıklarınız için diyerek evet.